Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Altına Koş Tom oynayacağız arkadaşlar. O zaman hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar uzun zamandır video atmıyordum. Ama arkadaşlar hepinizi özledim yani. Söyleyeyim. Ama umarım beni özlemişsinizdir yani diye düşünüyorum. Neyse. Biraz sesi açayım. Arkadaşlar kayıt gitmemiş. Ha dur arkadaşlar. Neyse. Hadi bakalım o zaman başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben biraz evvel atladım ama neyse. Allah hop. Hop. Hop hop. Ay. Arkadaşlar kayıtta bazen böyle olmuyor. Neyse en azından ücretsiz geldi. Ha, tamam oluyor. Oo, ikiye katlama gelmiş. Arkadaşlar eğer siz de Altına Koş Tom oynuyorsanız yarışta belki sizinle karşılaşabilirim yani. Neyse. Hop. Arkadaşlar bir de Altına Koş Tom oynuyorsanız hesabınızı yorumlara yazın. Belki yarışma oyununda oynarım. Sizinle de karşılaşmış olurum. Evet. Hop. Allah Allah Allah. Vallahi arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Ben bu oyunu çok seviyorum yani. Ama arkadaşlar bir de arkadaşlar 17 Ağustos'ta benim doğum günüm. O yüzden şimdiden doğum günü dileklerinizi bekliyorum. Ama bugün değil yani. Bir de arkadaşlar benim bir tane Instagram'ım var. Oradan bana istek atabilirsiniz. Hatta mesaj atabilirsiniz. Dersiniz ki abi ben senin takipçinim falan filan dersiniz. Ya da beni takip edersiniz arkadaşlar Instagram'da. Orada benim çok güzel şeylerim var yani, fotoğraflarım var. Instagram'ın hesabım var. Ama arkadaşlar Instagram'ın şeyini şöyle. Instagram'ın profili bir Galatasaray profili. Ama arkadaşlar gördüğünüz Galatasaray profiline bakmayın yani. Bakın şimdi hadi. İkiye katla vuracağım. Hop. Evet. Lan hadi hadi hadi. Of ya.
O bir elmas kazandım. Hadi bakalım. O benim dünyasına gittik. Arkadaşlar amacım 1 milyon altın toplamak. Ama arkadaşlar bu görevim değil. Yani kendi uydurduğum bir görev. Yani bu video bir saat sürebilir yani. Hadi bakalım. Arkadaşlar eğer benim yüzümü görmek istiyorsanız Döner Efsane videolarıma gidin, zaten benim yüzümü görürsünüz orada. Bakın Döner Efsane, bakın tekrar ediyorum. Döner Efsanesi videolarıma girin. Oradan benim yüzümü görebilirsiniz. Eğer arkadaşlar bu videoya tam neyse arkadaşlar. Arkadaşlar eğer bu video çok beğeni gelirse Tom'un ikincisini çekebilirim. Hadi bakalım arkadaşlar. Hop. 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 Ay ben bilmiyorum oynayacağım mı? Ay arkadaşlar bilerek kaybettim de. Neyse. Arkadaşlar video bu kadardı. Devamının gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun. Görüşürüz.